Evet millet, başlıktan da göreceğiniz üzere Cyberpunk'ın animesi geliyor aslında. İlk olarak Haziran 2020'de duyurulmuştu bu anime. Fakat geçenlerde yeni bilgiler verildi şov hakkında ve tüm bilinenleri bu videoda açıklamaya karar verdim. Uzun zamandır beklenen Cyberpunk 2077 anime yan ürünü Cyberpunk Edgerunners'ın, eğer bir erteleme olmazsa Eylül 2022'de Netflix'e geleceği duyuruldu. Bu Netflix orijinal anime dizisi oldukça popüler olan video oyunu Cyberpunk 2077'nin yan ürünü olarak karşımıza çıkacak ve dizi çok başarılı işlere imza atmış Yoshiki Usa ve Masahiko Itsuka tarafından yazılmış. Ki buradan da anlaşılacağı üzere, Cyberpunk Edgerunners'ın Cyberpunk 2077'den ayrı bir hikaye olacak, oyunla aynı konuyu işlemeyecekler ve farklı bir hikaye ile karşımıza çıkacaklar ki böyle olması gayet iyi olmuş bence. Ayrıca anime için bir fragman aldık ve dizinin Night City dünyasında geçeceğini de öğrenmiş olduk. Cyberpunk Edgerunners'ın konusu hakkında ise kısaca şu şekilde özet geçilmiş. Geleceğin teknoloji ve vücut modifikasyonu takıntılı bir şehrinde hayatta kalmaya çalışan bir sokak çocuğu. Kaybedecek her şeyi varken, bir Edgerunner cyperpunk olarak da bilinen paralı asker kanun kaçağı olarak hayatta kalmayı seçer. Ve evet, dizi hakkında genel bilgiler bu kadardı. Açıkçası çok da büyük konuşmak istemiyorum ama bu diziye ne olursa olsun bir şans verilmesi taraftarıyım. Siz de görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazmaktan sakın çekinmeyin. Sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle.